Güncel. İSRAİL, Y P G'yi zamanı geldiği vakit kullanmak için rasyonel zemin oluşturuyor. LÜBNAN'IN-GAZZE'NİN yanında sonuna kadar duran devletler, eninde sonunda net olarak Amerika ile kapışacaktır. Gerçek şu ki, defalarca yazıldığı gibi, Orta Doğu'da çok şeyin değişeceğidir. Detaylar. bir. Hizbullah'ın ana motivasyonu, Amerika-İsrail karşıtlığı olup, bunun için yaşıyordu. Hizbullah, özellikle İran devriminden sonra, filizlenip, bölgeye indi. Yanlış bilinen şey, Hizbullah'ın arkasında sadece İran olduğuydu. Halbuki, Avrupalı istihbarat örgütleri, sonuna kadar Hizbullah'ın yanındaydı. iki. Birleşmiş Milletler, G yirmi, G yedi ya da başka bir güç ve oluşum, savaşı durdurmadı. Halbuki İsrail, Netanyahu'ya uygulanacak politik baskı ya da telkin, tüm çatışmaların otuz saniyede durmasını sağlardı, lakin yapılmıyor. Türkiye dışında kimse gerçekten gayret göstermiyordu. üç. Orta Doğu, İngilizlerden sorulur ilkesi yüz yıldır değişmemişti. Avrupa, Orta Doğu'da olabilmek için İran'la Hizbullah'ın içinde oluyor ve yönetiyordu. Hizbullah'ın Amerikan karşıtlığının nedeni buydu. Amerika'da sonsuz destek verdiği İsrail üzerinden aslında Avrupa'ya ve Çin'e saldırıyordu. dört. Amerika, İran'a destek olan Avrupa'yı da Hizbullah'ı vurarak kendine çekiyordu. Avrupa çaresizdi, oyunu kabul etmekten başka şıkları yoktu. Avrupa buna karşı çıksa, Amerika'nın garantörlüğünü kaybedecek, Rus askerlerini başkentlerinde görecekti. beş. İran ile Irak, sekiz sene savaştırıldı. Bu savaş sürerken İsrail, Lübnan'ı işgal etti. İsrail, bin dokuz yüz seksen iki yılında Lübnan topraklarından büyük ölçüde çekildi, çok az bir kısmında işgali sürdürdü. İsrail, ilk kez çekiliyordu. Nedeni ise İsrail'in Lübnan'dan çekilmesi, Hizbullah'ın doğması ve lideri Nasrallah'ın büyümesi demekti. Nasrallah, Humeyni'nin Lübnan'daki Şiilerin başına atadığı bir temsilciydi. İsrail'in çekilmesiyle Nasrallah, bir anda hem ulusal kahraman hem güç oluverdi. Lübnan ordusu yanında Nasrallah'ın kurduğu paralel Humeyni ordusu oldu. Lübnan'daki Hristiyan Parti, Nasrallah ile ittifak yaptı.
Lübnan'da siyasiler, yıllarca, Nasrallah'ın paralel ordusunun dağıtılması için çalıştı, yapamadılar. Başbakan Hariri de uğraştı, suikastle öldürüldü. altı. İngiliz B C C, İngiliz istihbaratından alınan bilgilerle, Lübnan'daki Hizbullah hakkında. Yakın zamana kadar, Hizbullah'ın, Lübnan'daki başlıca siyasi müttefiklerinden biri, o dönem, en büyük Hristiyan partisi olan, Özgür Yurtsever Hareketi'ydi. Yıllar boyunca, birbirlerini desteklemek için, pragmatik bir anlaşmaları vardı. İ H'nin değerli bir Şii siyasi müttefiki vardı ve Hizbullah, silahsızlandırılmasını istemeyen bir Hristiyan destekçiye sahipti, dedi.